Bu hayat, ah bu hayat. Gazı kaçmış bir meşrubat. Bana da bir kez, bana da bir kez. Bir joker, bir okey, bir joker, bir okey at. Bu sayılmaz, bu sayılmaz, bu sayılmaz, bu sayılmaz. Bu sayılmaz, bu sayılmaz, bu sayılmaz. Bana da bir kez bir joker, bir okey at. Bu sayılmaz.
Ah bu hayat, ah bu hayat.
Gitmiyor hiç bu gidişat. Hayaller yat, gerçekler çekyat. Hayaller gerçekler, hayaller gerçekler. Bu sayılmaz, bu sayılmaz, bu sayılmaz, bu sayılmaz. Bu sayılmaz, bu sayılmaz, bu sayılmaz. Bana da bir kez bir joker, bir okey at. Bu sayılmaz.
Bu sayılmaz. Bu sayılmaz.
Korkma.
Vice, Vice,
Abi bakışlarıyla beni yedi bitirdi.
Hiç çaktırma Armağan. Halay ayağına buradan tüyüyoruz. Sıkıştırın halayı. Araya kramp girmesin.
Boncuk! Şükür kavuşturana.
Ben çöktüm.
Siz o türkücü müsünüz?
Bizzat kendisiyim.
Geyik oldum ben millete.
Kütlelere ulaşmak için klip şart.
Allah! Kardeşin sonunda star oluyor.
İbo'nun kliplerini de ben çektim. Klip yönetmeniyim yani.
Bebeğim sensiz bir çare yok.
Now, ladies, gentlemen, Turkish music, Turkish music, dans, Anatolian müzik.
Kim bunlar?
Ben de tam onu düşünüyordum hayatım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu eve benim sanatım fazla geliyor arkadaş. Dede, benim sanatımı gördün mü?
Kim yaptı bunu? Tabii. Tabii. Peki benim uğurlu mendilim nerede? Açılın, açılın. Şimdi benim ablam hemşire, oradan biliyorum. Nefes alsın yeter.
Anneciğim sakin ol.
Çırağım bence demiri eksik. İkide bir bayılıyor. Bizim evde de bayılır, bir baktır.
Tamam abi. Bir açılır mısınız lütfen?
Cengiz abi. Kim bu kız? Neden bana böyle deli bakışlarla bakıyor? Ha, canım akıyor kız. Bakma bana öyle. Gözleri sanki dinlenme tesisi. Bu kız bana unutturdu geçmişi.
Vay vay vay. Demek öyle ha Boncuk.
Ya ne diyorsun sen ya?
Duyduk yavrum dediklerini.
Sen benim iç sesimi nereden duydun? Ben onları kendi içimden geçirdim. Sen nasıl bir insansın sen ya?
Kelle paça işkembe, ben yerim her perşembe. Kelle paça işkembe, iyi gelir herkese. Sevda gibi bir şey bu, mutlu eder insanı. Sevildiğini iyi bil hasta etme. Hasta etme adamı. Aşk bir kumar, sevda mumbar. Aşk bir kumar, sevda mumbar. İşte mumbar, vays vays vays. İşte mumbar, vays vays vays. Hey! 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 Vays! Teşekkürler. Biraz daha üzerinde çalışacağız.
Sevgi mücadeledir. Ya sevgi asla vazgeçmemektir arkadaş.
Aşk mı oldu?
Bugün kendisine açılacağım. Siz daha önce bir güzellik yarışmasına falan katıldın mı sen?
Nasıl kıydın şu körpecik yüreğe? Ve incinmeye hemen hazır şu naif bedene. Bu acı, bu şehri yakar Boncuk. Çakman var mı?
Var.
Anketlere göre sürekli oy kaybediyoruz.
Nasıl oy kaybediyoruz ya? Ayda bir kere Kütahya'ya gidiyorum ben bu dişler için. Nankörler!
Bana bak baba dedim. Ben bu kızı seviyorum. Ya sen benim aşkıma saygı duyacaksın ya da ben bu evi terk ederim.
Aşkım gerçekten öyle mi dedin?
Dedim ama duymadılar. Uyuyorlardı.
Bekar bir erkeğin bizim evde ne işi var? Bir de şort giymiş. Sen arkadaşlar ben seni öldürürüm.
Bu Sayılmaz yeni bölümüyle bu akşam Fox'ta.
Gel bir okey at. Bu